Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimni ma yenfa'uni ve enfa'ni bima allamteni ve zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Emma ba'du. Tüm bunlardan sonra, yani besmeleden, hamdeleden, salveleden sonra fe innel avamile fin nahvi. E, nahivdeki, nahiv ilmindeki amiller, muhakkak ki şüphesiz ki nahiv ilmindeki amiller, bunu açıklıyor şimdi. Sıfatun li avamile. Fin nahvi burada avamil kelimesinin, amiller kelimesinin sıfatıdır. Ey o zaman şöyle oluyor. El avamilul kainetu fin nahvi. Nahiv ilminde hasıl olan amiller. Ey onu da açıklıyor. El avamilin nahviyeti. El avamilun nahviyetu. Yani nahvi amiller. Nahiv ilmiyle alakalı olan amiller. Amil bir iş yapan manasında. Bir amel gören manasında. Lel avamili mutlakan. Mutlak şekilde bütün amiller değil. Burada nahvi derken onu bir tahsis etmiş oluyor. Ee, çünkü amiller derken her türlü amil içerisine giriyor ama nahvi amiller dediğimiz zaman nahiv ilmiyle alakalı amiller. Mi'etu amilin, yüz tane amildir bu amiller. Bunu önceden de geçmişti zaten. Ey ma'dudetun bihazel adedi binaen. Bina yoluyla bu adetle sayılan yüz amil. Alama o şeyin üzerine ki, yani eyil kitabul lezi, o kitap ki ellefehu şeyhul imam, onu şeyh ve imam olan zat telif etti. O kişi Abdülkahir İbni Abdurrahman el-Cürcani rahmetullahi aleyh. Kavluhu ala ma ellefehu şeyhu. Onu e, şeyh telif etti. E, telif ettiği üzere. Bu sılatun mi'etu. Mi'etunun sılasıdır bu. Mi'etu'yu açıklıyor ve açıklığa kavuşturuyor. Bir nevi onun haberi gibi oluyor. Ondan e, kastedileni açıklama sadedinde geldiği için ve bağlama sadedinde geldiği için mi'etu'yu alâ mâ ellefehu ellefehu şeyhu e, mi'etunun sılası hükmünde oluyor. Bi i'tibari tadammunuha hazel mana, bu manayı içerisinde tazammun ettiği için, barındırdığı için, barındırması itibariyle e, bu e, miyetünün sılası oluyor. Miyetün, miyetu amilinin sılası oluyor.
Lafziyeten ya lafzidir ee, bu yüz amil ve huve o lafzi ki lafzi açıklıyor şu anda. Ma yeteleffazu bihil insan, insanın kendisiyle telaffuz ettiği ağzından çıkan söz olarak. Ey yani ma yekunul lisanu fihi hazzun. Lisanda kendisi için bir pay bulunan şey. Yani dilin bir payı olduğu için bundan bu lafzi bir amildir. Ke darabe. Darabede olduğu gibi fi darabe zeydun bir raf'i. Raf'a ile e, burada amel etmesi gibi. Darabe zeydun dediğimiz zaman burada darabe fiili zeydunu raf'alamıştır. Bu lafziyeten bedelun min mi'etun. Mi'etunun bedelidir. Yani mi'etunu açıklarken ondan bedel olarak onu açıklama ve onun yerini ya da bir kısmının yerini tutmak sadediyle bedel de denilmiştir. Çünkü bedelin çeşitleri vardır. Bedelü kullu minel kül, bedelü ba'dun minel kül, bedelül içtimat ve bedelül galat diye. Bu bedelü ba'dun minel kül. Yani külden bir kısmını açıklıyor. Lafziyeten onun bir kısmıdır. Ev ya da haberu mübtedein mahzufin. Mahzuf olan bir müptedanın haberidir. Yani bu lafziyeten. O zaman ne kastedilmiş oluyor? Ey ba'duha, yani bazısı, onlardan bazısı lafziyetun, lafzi amillerdir. E, lafziyetun burada e, ba'duhanın haberidir. Ba'duha da gizli bir orada müpteda yerindedir. Ya öyledir. Ev müptedein ya da lafziyetunun kendisi müptedadır. Mahzuful haberi. Haber bir e, mahzuftur. Mahzuf bir haberin müpteda, müptedası yerindedir. Ey o zaman ne olur? Minha lafziyetun. Lafziyetun burada müpteda ise müpteda muahhar oluyor. Minha da onun haberi mukaddemi oluyor. Yani ondan, o yüz amilden lafziyetun. Lafziyetun minhadır o zaman bunun aslı. E, lafziyetun minha. Yani onlardan lafzi olanlar derken burada minhada onun e, haberi konumunda oluyor. Ve yecuzu nasbuha, lafziyeten diye okunması da caizdir nasb üzere. Takdirul fiili. Fiil takdir edilirse. Ey o zaman ne olur? E'ni lafziyeten. Yani benim kastım lafziyeten. E'ni fiil nuni vikaye ya fail lafziyeten de mef'uliyet üzere mensuptur, nasbelenmiştir. Ve maneviyetun, lafziyetun söylemiştik. Şimdi maneviyetunu açıklıyor.
Ve huve o maneviyetun ma la yekunu lisanu fihi hazzun. Lisanda, dilde kendisi için bir pay bulunmayan şeydir. Yani e, lafzi bir amil değildir. Yani konuşmayla alakalı değil ama herhangi bir lafzi amilden dolayı söylenilen bir şey değildir. Manevi olarak akılda, zihinde olan şeydir. Ke'amilil mübtedei vel haberi. Mübteda ve haberin amili gibi. Fe innel amile fi Zeydun kaimun. Zeydun kaimundaki amil huve tecerruduha anil avamilil lafziyeti. Lafzi amillerden tecerrüd edilmiştir. Mücerret kılınmıştır, soyut kılınmıştır. Çünkü lafzi amile gerek yok. Müptedanın kendisi zihnen biliniyor. Müpteda geliyorsa haber de gelmesi lazımdır. Haber varsa gizli ya da açık mutlaka müptedanın olması lazımdır. Ee, her birisinin de hakkı zaten raf'adır diye akılda bilindiği için e, bu da manevi amillerdendir. Li eclil isnat, isnat sebebinden dolayı. Yani senet olarak birbirine bağlanma sebebinden dolayı e, bunun başlı başlı sebebi isnattır zaten. Birbirine isnad olmasıdır. Ve la şekke, bunda herhangi bir şüphe yok. Yani müpteda kendisine isnad edilen, e, haberde isnattır. Müsnedun bihtir. Ve la şekke, şüphe yoktur bunda. İnneke izâ kulte, şayet bunun üzerine sen dersen ki Zeydun kaimun femedhalu lisanike, senin lisanından çıkan şeydir. Senin lisanının medhalidir. Ee, yani Zeydun kaimun derken sen bunu dille söylüyorsun. Fi Zeydun kaimun da. Ve la medhale lehu fit tecerrud. Onun için tecerrütten bir medhal, bir e, dahil olma söz konusu değil. Dahil kılınma mekanı değil. E, sen bunu sonuçta dil ile söylüyorsun. Niçin böyle o zaman maneviyetun diyorsun? İz çünkü huve emrun makulun. Bu makul bir emirdir. Zihinde hazır olan bir şeyden dolayı biz buna manevi demişizdir. E başına sonuna lafzi bir amil aldığından dolayı değil. Müpteda kendisi zaten raf'adır. Haber kendisi zaten raf'adır. Birbirlerine muhtaç oldukları için otomatikman zaten raf olmak zorundadır. La melfuzun, lafızdan dolayı, lafızlanmış olarak değil. Lafzi bir e, amilden dolayı değildir. Fellafziyetu minha ala darbeyni. O miyetu, buradaki ha o miyetüye gidiyor. Ha zamiri. Fellafziyetu minha, onlardan, yani o miyetü amilin, yüz amilden lafzi olanlar ala darbeyni, iki darptır, iki kısımdır. Semaiyetun, ya semai amildir. Şimdi semai açıklıyor. Ve hiye, o semai olan ma la dabitate lehu, kendisi için bir kural bulunmayandır. İşitme yoluyla gelmiştir. Ey yani Ma la yumkinu en yukale fihi. Yani kendisi için şöyle denilmesine gerek yok. Kullu ma kâne keza, e, bunun gibi ne varsa fe innehu ya'melu keza, o bu şekilde amel eder gibi bir şey söz konusu değildir. Yani bu bunundan, e, bunun için bundan dolayı böyle amel ediyor denmesi e, söz konusu değildir. Kural değildir çünkü semai işitme yoluyla gelmiştir. Ey yani ma la yumkinu en yenderice tahte tilkel kadiyetel külliye. Külli kadilerin, kadiyelerin, genel meselelerin altında toplanan, münderiç kılınan, bir araya getirilmesi mümkün olmayan bir şeydir. Yani bu, herhangi bir tanımı yok. İz, o takdirde la kadiyete huna. Ee, burada bir kadiye yok. Bir mesele yok. Bir önerme söz konusu değil. Bel, bilakis kasrun ala ma sumi'a aleyh. Kendisi üzerine e, işitilen neyse onunla kısıtlanmış bir şekilde e, konu kapatılmıştır. Öyle işitme yoluyla o şekilde gelmiştir. Semai derken, semai derken o kastediliyor. Ke kavlihim, onların sözünde olduğu gibi el ba'u tecurru. Ba cerreler. Fe inne cerral ba'i, şüphesiz ki ba'nın cerrelemesi la yedhulu tahte dabitate. Yani herhangi bir kuralın altında dahil olmuyor. Bir kuraldan dolayı gelmiyor. İz çünkü la dabitate huna. Burada bir kural söz konusu değil. Bel huve, bilakis o ma'lumun bi tariqi sima. Sima yoluyla, işitme yoluyla e, malumdur. İşitme yoluyla biliniyor. Herhangi bir şekilde bir kuraldan dolayı bilinmiyor. Vel kıyasiyetu ve kıyasiyetun laf e, semaiyetun ve kıyasiyetun demiştik ya. Semayı açıkladık. Kıyasilere gelince ve hiye, o kıyasi olan ma lehu dabitatun. Onun için bir kural söz konusudur. Ey yani yumkinu, mümkündür en yukale fihi, kendisi hakkında şöyle denmesine. Kullu ma kâne keza fe innehu ya'melu keza. Bu şekilde olan ne varsa böyle amel eder gibi bir kural söz konusudur bunda. Ke raf'i darabe failuhu. Ee, darabenin failini raf'alaması gibi. Çünkü darabe burada bir lafzi e, kıyasi bir amil gibidir. E, kıyasi olarak yani bir kural söz konusudur. Darabe geliyorsa, fiil geliyorsa onun mutlaka faili gelir. Failin de hakkı zaten raf'adır. Feinnehu, çünkü o kıyasiyun, kıyasidir. Kıyas yoluyla elde edilmiştir. Mundericun tahte kavlina, bizim sözümüzün altına münderiştir. Altına e, dahiline gelir. Yani kendisinde toplanır bu söz.
Bu kural. Kullu ma kâne fi'len, ne kadar fiil varsa fe innehu yarfa'u fa'iluhu, o failini raf'alar. Bu bir kuraldır. Ne kadar fiil varsa failini raf'alar. Ey yani hazel fi'lu, bu fiil darabe fiili ve kullu ma kâne fi'len, ve bütün fiiller yarfa'u fa'iluhu, failini raf'alar. Fehaza yarfa'u fa'iluhu, o, o halde bu da failini raf'alar şeklinde bir kural söz konusu olduğu için bu kıyasi amiller arasındadır. Fiilin failini raf'alaması. Çünkü bu kıyasi olarak bir kural olarak baştan itibaren Araplara böyle yerleşmiş. Ee, burada bitirelim inşallah. Allah-u Teala sizler de bizler de müstefit ve müstefad eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.